Lüks araçlar, villalar, yatlar. Bunların hepsini piyasa değerinin yarı fiyatına alabilirsiniz. Nasıl mı? Yapmanız gereken tek şey icralık ürünlerin ihalelerini takip etmek.
Çok uygun fiyatlara büyük fırsatlar gerçekleşiyor icra ihalelerinde. Bir de rakamlar arttıkça e, satışın e, yani kar, kar marjı da çok fazla aynı şekilde artıyor. Biliyorsunuz e, ihalelere katılımlarda biraz insanların içerisinde korkular var. Acaba mafya mı var?
Bir ön yargı.
Evet, bir ön yargı var. İşte hani aslında bu büyük bir fırsat.
İcralık dosyalar arasında açılan ihalelerde sadece araç ve gayrimenkul bulunmuyor. İçerisinde değişik şeyler de var. Mesela nedir bu? Çok paranız varsa bir uçak satın alabilirsiniz ya da ihalede mezar taşı bile alabilirsiniz.
Aklınıza gelebilecek her şey. E, gayrimenkul olarak işte arsa mı almak istiyorsunuz, tarla mı almak istiyorsunuz ya da ne bileyim bir otel mi, icradan otel mi satın almak istiyorsunuz? Hepsi var. Canlı hayvan da icradan satışa çıkabiliyor. Mesela bir inek satışa çıkabiliyor. E, ya da bir ne bileyim tavuk satışa çıkabiliyor. E, ya da çok trajikomik e, ihaleler olabiliyor.
Milyonlarca dolar değerindeki uçağı bile yarı fiyatına alabilirsiniz.
on ikinci ayda satışı gerçekleşecek bir uçak var. E, bildiğiniz Türk Hava Yolları'nda e, büyük, büyük bir e, hava şirketine, e, hava yolu şirketine ait bir e, uçak satışa çıkıyor. Bunun muammen bedeli olarak e, bir milyon e, sekiz yüz bin T L gibi bir muammen bedel belirlemişler. Ama bunun asıl fiyatı on milyon T L seviyelerinde. Boeing e, marka bir e, uçak.
İhalelere katılmaksa çok kolay. T C kimlik numarasıyla herkes katılabilir. Ancak bu işi profesyonel anlamda yapan şirketler de var.
E, bize sadece şunu söylemeleri lazım. Ben icradan e, örnek olarak vermek istiyorum. iki bin on dört model ya da iki bin on beş model bir B M W almak istiyorum. Biz bununla ilgili araştırmaya giriyoruz. Araştırmalarını yapıyoruz. Yani bu aracın e, zarar görülmesi lazım müşterimizin. Kazası var mı? Devletten alacağımız için e, hepsinin peşini araştırıp araştırıp kendisine sunuyoruz.
Yani müşteriyi mağdur etmeden.
İcra ihalelerinden satın alma oldukça karlı. Ancak vatandaşın aklındaki soru ise icralık ürünleri almak caiz mi?
E, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir fetva aldık. Dedik ki, Alo fetva hattından. Dedik hani e, helal e, alım yapmak e, helal midir, haram mıdır, nedir? Bize şöyle bir cevap verdiler. Fesat karıştırmazsanız helaldir ama e, fesat karıştırırsanız, ihale katılımı engellerseniz, kötülük yaparsanız haramdır dediler ve bunu e, bunu isteyen kişi Alo fetva hattını arayıp sorabilir.